Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün yine bir küre açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Kod adı 2021 küreleri oyuna eklendi. Her seferinde aynı kürenin farklı rengiyle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere Opera GX'ten bahsetmek istiyorum. Opera GX'te RAM kullanımınızı ayarlayıp limit koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda işlemci limiti koyup işlemci kullanımını sınırlandırabiliyorsunuz. İnternet limitini de gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte Twitch hesabınızı bağlayarak takip ettiğiniz yayıncıları Opera GX içinde görebilir ve bildirimlerini alabilirsiniz. Aynı zamanda Discord'unuzu bağlayıp direkt tarayıcınız üzerinden Discord'a girebiliyorsunuz. GX Player ile Apple Music, Spotify ve YouTube Music gibi platformlara hızlı bir şekilde erişebilir ve şarkılarınızı dinleyebilirsiniz. WhatsApp entegrasyonu sayesinde mesajlarınıza istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Özellikler burada bitmiyor arkadaşlar. Opera GX'te kurulu olan VPN'i rahatlıkla kullanabilir, AdBlock özelliği sayesinde reklamları engelleyebilirsiniz. Opera GX'i indirdikten sonra sağ tarafta gördüğünüz ayarlarda ara kısmına aktar yazdığınızda önceki tarayıcınızdaki öğeleri rahatlıkla Opera GX'e aktarabilirsiniz. Opera GX'e bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim. Bildiğiniz gibi aynı zamanda kod adı kostümleri de geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz kostümler geldi. Ekstradan Mordekaiser de geldi ama onu ben videodan önce birleştirme yapıp açtım. O yüzden onu şu an burada gösteremiyorum. Totalde 3, 4, 5 Prestige Silas 6 tane kostümü bu videoda açıp hesabımızı fullleyeceğiz. Yanımda Adroit var. Adro'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar.
Arkadaşlar Adro ile açılım yapacağız. Klasik yarışımızı yapacağız. RP değerine göre puan kazanacağız tur başı. 20 tane küremiz bittiğinde kim kazanırsa o kazanmış olacak. İşin sonunda da şöyle bir iddia koyduk Adro ile beraber. Kim kazanırsa kaybeden onun kanalına gelip koçluk yapacak abi. Adro atıyorum Adro kazanırsa ben onun kanalına gideceğim.
Aynen öyle.
Kayn koçluğu yapacağım. Onun videosunu izleyeceksiniz. Ben kazanırsam Adro bana gelecek gibi gibi. Siz de arkadaşlar videoyu bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. En az şöyle güzelinden bir 7000 like bekliyorum. Videoyu yapmak 1 saat 2 saat, beğenmek 2 saniye arkadaşlar. Adro ilk sen mi başlamak istersin, ben mi başlayayım?
Kanka ev sahibi başlasın.
Tamam, o zaman ilk küre benim arkadaşlar.
Deplasmandayız şu an.
Bu izleyicilerimiz için gelsin. Derken Zihin harekatçısı Pyke ve Adro. Bak.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. <laughs> Bitti kanka yarış, bu ne oğlum?
Video başlamadan önce şey muhabbeti yapıyordu Adro. Ya ben Zega'yı yenerim ya, yok o mu şey yapacak bizi falan muhabbeti yapıyordu. İlk turdan sanırım puanı aldık ama belki geçer Adro bizi, kim bilir Adro'cum.
Comeback atacağım kanka. Late'de güçlüyüm, görürsün.
Aa, o zaman basıyorum, hazır mısın?
Bas.
Bastım. Yine yaklaştın ama cevheri geçemediğin için maalesef ilk puan bana geliyor.
Okey.
Ne maalesef, iyi ki ilk puan bana geliyor.
<laughs> Kerem de üzüldü lan, niye puan aldım?
1-0 öndeyim. Okey, ikinci küremize geçiyoruz. Bu da o zaman like atan izleyicilerimize gelsin diyorum ve Yağmacı Kalista Adro. Kalista burada bir mesaj mı var?
Güzel. Güzel kostüm. Çok güzel kostüm bu arada.
Bak ADC kostümü geldi. Şimdi sana da bir tane ormancı kostümü gelsin.
Hadi geldi.
Sayılır. Sayılır.
Hatıra. Hatıra.
Evet sen geçtin tamam, puanı aldın, 1-1 olduk.
Öndeyim.
Bak sana da ormancı şeyi geldi. Bak Mundo'nun rework'ü de şey olacak.
Aynen öyle.
Onun da bir videosunu çekelim arkadaşlar. TR'ye geldiği zaman PB'de video çekmiyorum prensip gereği arkadaşlar. O yüzden neyse devam edelim. Üçüncü tura geçiyoruz. 1-1 bakalım eşitlik bozulacak. Eşitlik tabii ki bozulacak. Kimin tarafına bozulacak? Basıyorum. <laughs> Ölüm meleği Soraka Adro.
Hatıra bir de. Hatıra almasa yine şansım var ama.
1300, evet bak 1350 hatıra. Bak bunu neyle geçersin? 1800 ile veya işte 1300 hatıra artı cevher. 1300 artı cevhere de geçmiş sayarım.
Belki.
Basıyorum.
Aynen.
3, 2, 1.
Gönder.
750 RP'lik kostüm. 2-1 öne.
Tamam kanka. Avans avans avans.
Avans peki öyle olsun.
Avans.
2-1 öne geçtik arkadaşlar. Bakalım 3-1 olacak mı? Sıcı sıcı beğenenler hemen yorumda basıyorum. Havuz Partisi Renekton. Ha sıçtık. Kaç RP? 975 RP. Bak. Deme öyle, 520'lik kostüm çıkar sana.
Ne diyorsun? Çıkıyor mu o?
İhtimaller dahilinde.
Sakat Mucite Heimerdinger çıkar bana. Hep o çıkıyor.
Tam basıyorum, bastım. Ya o zaman 4 tur mu oldu?
Yendim. 2-2 şu an.
Aa evet 2-2 oldu.
Evet 2-2.
Oo eşitlik sağlandı.
Çekişiyoruz kanka.
O zaman bir geçelim Adro'yu ya.
Hadi bakayım.
Basıyorum. Ya Allah aşkına.
<laughs> 975.
Yo hayır 750 bu bir de bak.
Aa.
Yo 975 tamam.
Kanka bunu yarın mı açacaksın?
Evet.
Clash yayınımız var, duyur.
Akşamına da Clash yayınımız var arkadaşlar. Saat kaçta? 6'da mı? 7'de mi?
5-6 gibi başlıyor kanka.
O civarda bir şey arkadaşlar. Onun da Twitch TV, Zegabon, Twitch TV, Android, Twitch TV, Arşiva, Twitch TV, Jackres. Her kanaldan gelebilirsiniz. Arrer'in kanalı yok.
Aynen öyle.
Eray ağlayabilirsin.
<laughs>
Eray keşke ses verseydi de esprim havada kalma.
Vermiyor.
Ah, aa benim mikrofonum kapalıymış.
Ha, mikrofonu kapalıyken ağlıyordu işte. Tamam devam ediyorum.
Evet, ben
Kapatıp sessiz
Basıyorum.
ağladım da sesim gelmedi.
sessiz.
Adro aldı.
3-2.
3-2 öne geçti. Yarısını bitirdik. Video 4 dakika 30 saniye. Tamam yarısını <laughs> bitirdik. Devam ediyor.
<laughs> 8 oluyor.
Öyle. Yo ben 10 dakika aşağısı atmıyorum. 8 dakika beni rahatsız ediyor. O zaman eşitlik, bak eşitlik sağlandı bak.
On daha iyi ya.
Dur enerjimi alıyorum. Bak elleri ısıttım.
4-2.
Bak sıcak elle basıyorum. Gözü pek Nidalee 975 hatıra.
Ama hatıra. Ver 1350'ye uçalım.
Güzel, çok kötü. Hayır sana bak 750 RP'lik kostüm gelecek. Bu yağmacı serisinden kostüm gelecek. Hazır mısın?
Yok kanka 1350 geldi bas.
Bilirsem ne vereceksin yağmacı serisinden bir şey çıkarsa?
Bu videoya bir 400 koyduk.
Tamam basıyorum. Kutup avcısı Fizz.
Tamam, yağmacı değil.
Kutup değil ama geçtim.
<laughs> Ama 3-3 oldu.
703 3 çok şey gidiyor ya, kıran kırana gidiyor.
Gergin kanka. Yani çok gergin şu an.
Basıyorum. Hop.
Gönder gelsin. Oh.
SSV Twitch. Aa, 975 hatıra. Değil mi? Bakalım.
750 değil mi?
Yo yo 975.
975'miş.
Şey Fanatik ve TPA kostümleri falan 750 idi. O zaman sana bir düz 975 versek Adro.
Bu biraz daha geç.
Hop. Ananı
Harika. Bunu 2x sayıyoruz değil mi kanka? İki tane şey çıktı çünkü.
Altın kanat Kyle ve Cevher.
Çok güzel, çok güzel.
Tamam, bu turda sende. Kaç kaç? 4.
4-3 büyük ihtimal. Bir fark var aramızda şu an.
Dur, 14. 7 tur olmuş. Tamam, 4-3 öndesin, evet.
4-3. Aynen öyle.
4-3 öndesin. Arkadaşlar basıyorum. Gönül Avcısı Horus. Güzel.
Aa, hatıra bir de kanka.
Güzel. 1350 1350 hatıra. 1350 hatıra ne geçer? 1800 geçer. Bak az önce çıkardın. Ama bak orada bak sadece 1300 ve cevher çıkarsan da olurdu.
Aynen öyle.
Orada 1800'lük şansını harcadın. Şu an 1800.
Her şeyi harcadım orada kanka. Yani tüm kartları koydum masaya. O çok kötü oldu.
Evet, şu an 1800'lük çıkması zor ama yine de basıyorum. Dediğin an basacağım, söyle.
Bas.
Bastım. Aa, Savaş Akademisi Jace. 4-4.
4-4. Kanka.
Çok heyecanlı lan.
Kanka. 5-5 olursa birleştirmeler var.
Olabilme ihtimali var. O zaman hayır hayır.
5-5 olur.
Birleştirmelerle zaten çıkacak kostümler belli alır o. Hesabımda kostüm yok ki.
He, doğru.
İşte arkadaşlar bazı insanlar bilmiyor. O sen de biliyorsun. Sen de biliyorsun.
Benim de full oğlum.
<laughs> Senin de full.
Benim de full. <laughs> Unuttum kanka.
Ulan ya. Ne?
5-5 olsa sen bana ben de sana gelirim o zaman. Berabere bitirmiş oluruz.
Dostluk kazanır falan filan, aynen.
Aynen öyle.
Biz zaten o iki videoyu da çekecektik işte, iddia bahane oldu falan.
Heh, öyle deriz artık.
Neyse tamam, devam edelim. Son iki tur 4-4. Basıyorum. Hop.
Bas gelsin.
Magma Rammus.
Güzel.
Kaçlıkmış bu bakalım.
975'tir.
975 hatıra. 975 hatıra. Okey.
Ver 1350.
Hadi.
Ver oğlum 1350.
520 520 520.
1350.
Denizci Gangplank. Bir dakika.
Kaçlık?
750 hatıra. 750 hatıra.
Kim oluyor?
Ben aldım.
975 vs 750 hatıra ama.
Tamam ben aldım. İkisi de hatıra ama ben aldım.
Aa.
5-4. Adro bak bu turu alırsan eşitleniyoruz. Son tur.
Aldık aldık kanka. Başka yolumuz yok şu an. Aldık aldık yani.
Basıyorum.
Bas.
Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi. Fareli köyden Twitch. Allah aşkına.
Kanka 1350'yi vermeyeceksen bu küreyi niye yaptın?
520 hatıraymış ya. Bak bakmıyorum bile yani. 520 hatıranın.
520 çıkarsa düz 520 ben kanka <laughs> kapatır giderim bilgisayarı.
Bak düz 520 çıksın Adro. Gerçekten ya çok büyük bir şey vereceğim sana.
Yo hayır hayır ben bunu kabul etmiyorum.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Yok ben
Tamam neyse, uzatmadan, lafı uzatmadan basalım.
dahil değil.
Zihin harekatçısı Shen çıkıyor ve 5-5 olduk arkadaşlar.
5-5.
Kardeşlik kazandı, dostluk kazandı. İkimizin kanalında da videoları göreceksiniz. Çok güzel bir iddia oldu. Şimdi de herkesin beklediği diyecektim. Hoş çok bir esprisi kalmadı. Şu birleştirmeleri yapalım hemen. Adro bakalım ne çıkacak. Silas çıkacak bence. Varus. Bak o zaman.
Güzel kostüm bu arada.
Bak burada tahmin yap.
Doğru.
Bir dakika, kaç kostüm var?
Tamam.
Renekton, Seju, Senna, Silas. Renekton, Seju, Senna, Silas.
Tamam.
Ne çıkacak sence?
Kanka Senna geldi buradan sana.
Bence Silas çıktı. <laughs> İkimiz de bilemedik. Tamam yine aynı tahminleri yapıyorum.
Çok kötü.
Sen Senna diyorsun, ben Silas diyorum.
Ha, ben aynı Senna yine.
Bir de Renekton çıkıyormuş. Oo yok.
Ya 5-5 ki 5-5 ki. <laughs> Berabere ki.
Beraber, evet.
<laughs> Hemen mızıkçılık.
Bunların çok bir anlamı kalmadı. O da Senna. Güzelmiş lan.
Beğendin mi kanka kod adılarına?
Ya, güzel, fena değil.
Baktın mı oyun işlerine?
O animasyonları çok güzel. Onu sevdim. O da Renekton ve sanırım son olarak Silas'ın prestijinin gelmesi lazım.
Prestige serisi geliyor.
O da Sylas Prestige serisi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu prestijli kostümleri ben böyle 2000-3000 puan biriktirip açmıyorum.
Bayağı iyi.
Direkt böyle birleştirme yaparak açıyorum. Ya şeyi merak ediyorum. Şu prestij puanının mağazası gelecek arkadaşlar. Bende 260 tane puan var. Onlarla bu çanta manta bir şeyleri alabiliyorsun. Onlar geldiği zaman bir video daha çekerim.
Aynen.
Ama ondan önce başka video gelmez diye düşünüyorum. Güzel bir açılım oldu. Şey verimli oldu bak. 2 tane cevher çıktı. 20 tane küreden 2 cevher gayet okey bence.
Aynen. Güzel.
Dediğim gibi arkadaşlar videoyu bir like atarsanız çok mutlu olurum. Adro'cum sana da geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Demek her zaman.
Akşamki yayınımıza gelmeyi unutmayın. Opera GX'i de açıklama kısmından indirebilirsiniz. Onu da indirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.